Bakanlığımızın bize tahsis etmiş olduğu 5 ambulans, bir tanesi bize hediye olarak, bir tanesi de yakında bir ay sonra bizim konvoyumuza katılacak. 40 aracımız Giresun'un hizmetinde olacak. Bu güzel bir olay. Normalde 20 bin nüfusa bir istasyon isabet eder. Şu anda bizim 19 tane istasyonumuz vardır. Böylece 264 tane personel sadece Giresun'da acil hizmetlerde çalışıyor ki 112 acil gerçekten güzel hizmetlere vesile olan ve kişilerin sağlığını en kısa zamanda doktor huzuruna getirip, hastane seviyesine getirip o kişilerin sağlık bulmasını sağlamaktır. Ben burada çalışan <clears throat> değerli arkadaşlarıma da şu andan itibaren diyorum ki bugüne kadar bu hizmeti en güzel şekilde yürüttünüz. Bundan sonra da yine aynı şekilde sağlıklı bir şekilde bu hizmeti yürüteceklerine inanıyorum. Ben bu vesileyle sizlerin de katılımıyla gerçekleştiren bu törenden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlara anahtarlarını tek tek verelim bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Alucra'ya gideceksin. Evet, bunları Alucra'ya, Bulancak'a, Tirebolu'ya, Espiye'ye ve bir de Espiye'ye vereceğiz. Hadi hayırlı olsun canım. Hadi hayırlı olsun. Evet, paletli de Dereli'ye vereceğiz. Evet, hadi sağ ol, teşekkür ederim.
Arkadaşlar biraz bize doğru Sayın Valim.
Polatkaya. Evet, hepsiyle beraber çekeceğiz fotoğraf zaten.
Anahtar.
Evet. Efendim teşekkür ediyorum ben size.